Efendim Multiplayer ekranları hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu, sağ tarafımda Orhun Kayalp var.
Merhabalar.
Bugün Steam özelinde birkaç haberimiz var aslında, onları paylaşacağız.
Evet.
Orhun bize onları aktaracak. Ben de hı, öyle mi olmuş ya Orhun'cum diyeceğim ve üzerine konuşacağız diye tahmin ediyorum.
<laughs>
Hemen şunu hatırlatalım. on Haziran'da Chapter beş var. Biletleri açıklama kısmında görebilirsiniz. Ve canlı yayın sponsorumuz, yani Chapter beşten tüm gün canlı yayın yapacağız. Canlı yayın sponsorumuz <laughs> Zzzz aletiyle birlikte, Garanti One ile birlikte şöyle bir aslında e, opsiyon sağlıyoruz gelecek insanlara böyle. Ben ve Tuna ile birlikte FIFA oynama mücadelesine sahip olacaklar. Bunun için yapmanız gereken Garanti One aplikasyonunu indirip Chapter beşte bulunmak ve ardından duyuruları takip etmek. Orada zaten göreceksiniz ne yapmanız gerektiğini de yani.
Evet.
Deyip nedir haberlerimiz, onlara geçelim.
Şimdi, e, bir süredir Steam'in, yani Valve'ın en azından Steam'in arayüzleriyle alakalı ve bir takım sistemlerle alakalı değişikliklere gideceğini biliyorduk. E, bir süredir böyle bir haftada bir, iki haftada bir blog postu yayınlayarak neler olup bittiğine dair bizi bilgilendirmişler. Onlar üzerinden ben de size bilgi vereceğim. Şimdi her şeyden evvel en çok merak edilen konu Steam Direct, Greenlight'ın yerine gelecek olan sistemin e, şeyi açıklandı.
Heh.
Yani nasıl diyeyim, siz bir oyun geliştiriciyseniz, e, oyununuzu kaç dolardan, e, bu sisteme sokabileceğiniz artık açıklandı. E,
Şimdi bir dakika, önce şunu bir özetleyelim. Eğer Steam Direct'in ne olduğunu kaçıranlar varsa, Green Light eskiden şey vardı ya, oyununu sokardınız, Green Light'tan geçerse Steam'de satışa sunulma imkanı olurdu.
Ha. Evet.
Ee, o sistem kalktı, yerine Direct geldi diye demiştik daha önceden. Şimdi Direct'e para vererek giriyorlar.
Evet. Aynen öyle. Yani şimdi Greenlight
Ben oyun yaptım mesela, ne kadar para vereceğim?
birazdan geleceğim oraya.
<laughs> Ya.
Yok, Greenlight toptan şu an kalkmış değil. Hani yavaş yavaş geçiş olacak bu arada. Greenlight hala devam ediyor ama en nihayetinde Greenlight bitecek.
Anladım ama bitecek.
Ee, Steam Direct'te de ilk başta şöyle bir haber çıkmıştı. yüz dolarla beş bin dolar arasında bir yerde belirleyeceğiz demişlerdi. Ve onun üzerine çok tartışma dönmüştü. En sonunda yüz dolardan, e, şeylere, oyun, e, geliştiricilere oyunlarını Steam'e sokma şansı verileceği söylendi ve hatta bu yüz dolarda, e, yani belli şeyleri, kriterleri tamamladıktan sonra yüz dolar oyun geliştiricisine iade de edilecek.
Ha. O zaman bu tamamıyla bir şey. Ee, hani emniyet sibobu gibi bir şey yani. Hani yüz dolarda parası olan oyun yapan adam yüz dolarda parası oluversin diye bakıyorlar herhalde.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ya şey var zaten, şey demişler bu arada, hani, e, biz bu konuyu tartışmaya açtığımızda sizden çok güzel geri dönüşler aldık. Hani beş bin dolar olması gerektiğini söyleyen ve bunun için mantıklı sebepli sun-, sebep sunan, e, geliştiriciler ve oyuncular da vardı. yüz dolar olması için de hani mantıklı sebep geliştiren, söyleyen insanlar vardı. Biz beş yüz dolar gibi düşünüyorduk ama hani topluluk bize yani niye olabileceği kadar uygun olmasın ki diye sordu ve biz de mantıklı bir şey bulamadık. Hakikaten de o yüzden yüz dolar, e, gibi bir rakamı belirlemek e, durumunda kaldık. Biz de böyle yaptık bunu diyorlar ve dedikleri gibi de hani belli kriterleri tamamladığınız, ta-, tamamladıktan sonra bu yüz dolarınızı da geri alabilirsiniz, e, diyorlar.
Arkadaşlar yüz dolara Steam'e oyun sokulur. Buradan hemen <laughs> başlayayım.
E, <laughs>
yüz dolar. Ben doksan halledeceğim falan diye.
ya evet işte yani olması gereken aslına bakarsan buydu abi. Yani hani, e, zaten Steam açık olmasından ve çok fazla bağımsız oyuna, e, olanak sağlamasından, oyuncularla buluşmasına olanak sağlamasından ötürü sevilen bir platform olduğu için yani ben beş yüz dolar daha fazla gelir gibi geliyordu bana zaten. E, gerçi Geri ödedikten sonra çok fark eder mi? İşte insanlar birazcık da zaten prodü- e, prodüksiyon diyorum. Ellerindeki ürünlerine güvenmelerini gerektiren bir hani rakam olurdu ama yüz dolar iyi olmuş.
Ya eskiden Greenlight demek şöyle bir şey vardı. Hani bir, biraz Greenlight'ten geçmemiş olsa bile oyun biraz çöpe döndü herhalde o taraf ki adamlar hani gerçekten oyunlarından para kazanmayı düşünen insanlar için bunu sistemi yapmışlar.
Evet.
Büyük ihtimalle geri ödeme şartı da herhalde oyunu biraz daha bitmiş ürüne yaklaştırmanla alakalı bir durum herhalde.
Evet. Aynen öyle. Ya, bi- bilmem kaç tane sattıktan sonra vesaire falan hani işte ya ta- tam kriterlerin ne olacağına dair çok net konuşmamışlar ama aynen öyle yani.
Hmm. Ama zaten kimse yüz dolar kazanmaya oyun yapmaz yani. Orada artık yüz dolar, hayır Steam yüz dolar mı geri yatırmış oley be diyecek bir yapımcı olduğunu zannetmiyorum orada ben.
Yani şi- Şimdi orada bak sen mesela şey dedin, çöplüğe dönmüştü mevzusu. Şimdi hemen oraya bir de gelmek lazım tekrardan. Şimdi çöplüğe dönmemesi için ne sebep var gibi bir durum var aslında bakarsan. yüz dolar para değil. Koyarsın güversin. Ee, ama bunu da aynı blog postunun e, devamında şu yapacakları, yani küratör tarafından aslında özellikle yapacakları yenilikler üzerinden e, açıklamışlar. Şimdi e, Steam biliyorsunuz son zamanlarda oyun keşfetmek üzere yeni sistemler getirdi işte. Yani Discovery Update denen keşif e, güncellemesi denen bir güncelleme yapıldı. Ondan sonra da insanlar daha fazla e, oyunla daha kendilerine hitap edebilecek, benzer oyun, yani oynadıkları oyunlara benzer türdeki oyunları görebildikleri falan böyle bir dünyaya doğru girmişti. Bu sistemi daha da ileriye taşıyacaklarını ve küratörlere de daha fazla araç, daha fazla görünürlük sağlayarak e, şeyi algoritmik biçimde, yani bünyelerindeki oyunları algoritmik bir biçimde insanların karşısına çıkartarak bu aslında çöplükten e, birazcık daha evet kaçacaklarını, onu eleyeceklerini söylemişler.
Hmm. Kaçacaklar.
Bu küratörlere e, verilecek olan özellikler yani üç aşağı beş yukarı şey, yani küratör e, daha önce sadece böyle hani yüz, yüz kelime, yani yüz karakterlik falan böyle bir şeyiniz gözükebiliyordu küratörseniz eğer oyunla alakalı ve eğer evet açıklamanız, bir küçük mini incelemeniz, tweet atar gibi inceleme yazıyordunuz aslına bakarsanız, hani türüyle alakalı vesaireyle alakalı.
Açıklamanız.
Ve bu o kadar görünür bir şey de değil. Mesela bir küratörü takip etmiyorsanız bir oyunun sayfasına girdiğiniz zaman o küratörün ne dediğini göremiyordunuz vesaire.
Bu arada küratör dediğin ne?
Bayağı
Dur bir mevzu var. Bir bölmeyelim şimdi.
<laughs> Ses, sesimiz gider dışarıya, kızarlar.
Şey yapmayalım çok e, ayıp olur falan yani.
Evet.
Bas bas kornaya bas. Basınca açılıyormuş trafik.
<laughs> Ben de anlamıyorum bu insanları. Neyse, e, Steam küratör nasıl?
Dağıt.
<laughs> Küratör şöyle bir sistem.
Hı.
E, siz, yani siz bir küratör oluyorsunuz. Eğer bir grubunuz varsa vesaire.
Estağfurullah.
E, ve şey oyunlarla alakalı yani insanlara nasıl diyeyim böyle mini incelemeler veya tavsiyeler ya da işte tavsiye edilmez veya bilgi vermek maksatlı e, minik yorumlar yapabiliyordunuz ve bunlar da e, o oyunların sayfasında eğer insanlar sizi takip ediyorsa gözüküyordu. Küratörlük bunun üzerinden sadece bunu, yani temel olarak aynen öyle.
Biraz daha yetkin abi olarak gözüküyorsun yani.
Ama bu çok kullanılan bir sistem değil. Dediğim gibi çok görünürlüğü yoktu.
Çünkü esprisi yok aslında işin özünde yani. Hani ben küratör oldum ee yani ne yapacağım?
Aynen öyle. Aynen öyle. E, evet.
Hani tamam güzel. Devam edebilirsin.
Ama şimdi değişen şu. Görünürlüğü bir kere arttırılıyor. Takip etmeseniz de bir oyuna girdiğiniz zaman e, ta- bolca takip edilen e, bir takım kü- küratörlerin yazdıklarını görebileceksiniz. Eğer küratör bir video yaptıysa onunla alakalı hemen yazısının yanında o videoda hani otomatik olarak görünebiliyor olacak.
Çıkacak.
Eskiden sadece link vardı. Ayrı bir yere gitmeniz gerekiyordu falan.
Steam kendi işinde aslında biraz şeye dönmeye başladı. Hani basın görevi böyle hani gibi bir şey de var ve hep geliştiriyor.
Evet.
Bunun üzerine oynuyor anladığım kadarıyla.
Tabii. Onunla alakalı
Mesela biz de Steam'de mesela bu tarz bir şey olabilir miyiz?
olabiliriz.
Olalım. Niye olmadık?
Olalım.
Ya uğraş ya ben uğraşıyorum.
O kadar yapıyoruz, uğraşıyorsun.
Benim küratör sayfam var falan diyor. Yok.
Vay!
<laughs> Yok, Steam indirimleri tarafından yaptığım, devamlı olarak yaptığım e, bir şeydi zaten bu ama olur.
Adi herif seni. <laughs> Beni de alsana, admin yapsana kanka beni de.
<laughs> Ya çok yani çok acayip takip edilen bir şey de değildi.
<laughs>
altı bin takipçisi falan olan bir yer oldu ama işte yani şu noktadan sonra aslına bakarsanız daha da ciddi bir yatırım şundan ötürü.
Ama yatırım ya. Bize de yatırım olur. Geleceğe dönük şey olur.
E, iki kısma çok ciddi e, yani ne kadar yükleneceklerini aslında nasıl yapacaklarını bunu söylememişler ama bundan sonra küratörlerin e, yaptıkları yorumlar, yani önermeleri veya önermemeleri Steam'in kendi arayüzünde bir oyunun gösterilip gösterilmemesine de etki edecek bir.
Hmm.
İkincisi, ya bu birazcık daha e, Valve'ın kendi karargahına, yani şirketine çağırıp anlattığı biraz daha böyle hani gizli bir şey değil ama her, her yerde dile getirmedikleri bir şey. Bu e, postta dile getirmemişler. Yakında oyun geliştiriciler küratörlere de e, doğrudan Steam üzerinden key yollayabilecekler vesaire falan. Hani üzerine gittikleri ve e, kendi bünyelerini birazcık daha medyaya yaklaştıran, insanların içer- içerik üretenlere hitap eden bir e, yer olması üzerinde çalıştıklarını söylemişler.
Hmm. Bence mantıklı bir yatırım yani.
Çok mantıklı.
Belki geç kalınmış bir hareket bile olabilir yani.
Kesinlikle. Geç bile kalınmış bir hareket ama geç olsun güç olmasın e, diyoruz ve küratör tarafından hani yani küratörlerle bu Steam Direct sistemini mümkün olduğunca artık hani e, ya algoritma falan dedim hani Steam Direct'ten sonra işte bir oyunun keşfedilmesi vesaire falan ama buna mümkün olduğunca insan gözünü de küratörler aracılığıyla katmayı e, düşündüklerini söylemişler.
Katacaklar. Peki. Başka haberimiz var mı?
Ee, yine Steam'le alakalı şöyle bir şey var. Daha önceki bir videomuzda da konuşmuştuk. Trading card, yani oyunların kartlarının işte nasıl suistimal edildiğini, e, kötü niyetli insanların fake oyunlar, sahte oyunlar sokup işte onların kartları üzerinden nasıl e, avantaj ve para kazandıklarını e, bahsetmiştik.
Evet.
Bununla alakalı da bir değişiklik yapacaklarını belirtmişler. E, yaklaşık iki hafta önce paylaştıkları bir postta. Değişiklik şöyle olacak. Bundan sonra ben bir oyunumu diyelim soktum ya e, Steam'e. Oyun hani satın alım ya ben işte atıyorum bugün yayınladım, bir saat sonra sen satın aldın, oynadın, iki saat oynadın, sana üç tane kart düştü, artık böyle bir dünya yok. Şöyle bir şey yapmışlar. Oyunun satışlarından ve işte hani belli bir satışa ulaşmasını, ya tam olarak nelere dikkat edeceklerini yine çok net söylememişler ama e, atıyorum ben oyunu çıkarttım, işte bekliyor başta bir Steam Trade kartlar düşmeden evvel. Sen aldın iki saat oynadın, kart falan düşmedi başta. yüz kişi aldı, iki yüz kişi aldı. Atıyorum bir eşikten sonra diyor ki Steam kendi algoritması içinde, ha bu oyun fake bir oyun değil, insanlar bunu satın alıyorlar, oynuyorlar.
Gerçek bir oyun.
Demek ki bu gerçek bir oyun, artık e, oyun kartları düşmeye başlayabilir.
Anladım. Bir süzgeçten geçecek yani. Bu sayede adam saçma sapan bir oyunu sokup ben bunu oynuyorum aslında ya deyip kart, ucuzdan bedavadan kart alamayacak yani.
Aynen öyle. Bunun Aynen öyle. Ve botlara da aynı şekilde bunu yaptıramayacak.
Evet.
Ve şey de var. E, bu arada hani sen mesela çıktığı gün aldın, iki saat oynadın, bir daha hiç oynamadın. Bu fark etmeyecek, sana da düşecek o kartlar. Düşmeye başlayabildiği anda yani.
Hmm, anladım.
Hani e, kimse de mağdur olmayacak. Herhangi bir şey beklemek zorunda kalmayacaksın.
Geçmişe dönük de verecekler yani.
Aynen öyle. Retroaktif olacak. Geçmişe dönük olarak da çalışacak olan bir sistem. Bu, ben bunu okuduğumda ilk aklıma gelen şu oldu. Devamını okuduğumda hemen yanıtladığını fark ettim. E, madem bu kadar fake oyunları, yani sahte oyunları ayırt edebiliyordunuz, niye Greenlight'tan geçen e, oyunları ayırt edemediniz? Ona da şey demişler. E, siz yani direkt hatta, hatta bu aklınıza gelebilir diye söylemişler. Bunun sebebi e, Steam Greenlight'ın çok hani ya yüz yirmi milyon kullanıcımız var evet ama Steam Greenlight kullanan insan sayısı çok daha azdı. E, oradan işte hani oraya giren oyun sayısı da nazaran daha azdı. E, bizim edindiğimiz veri de dolayısıyla az olduğu için yani şey yapamıyorduk diyordu.
Daha az.
Yani hani biz buna fake diyoruz ama halbuki oyun deneysel bir oyun. Hani bir şey başka bir te- tecrübe bunu ayırt edemiyorduk.
Abi.
Dolayısıyla yapamamıştık ama bu sistem sayesinde ee, sahte oyunların en azından üzerinden e, oyun kartlarıyla ne, ne, ne derler ona, kar edilemeyeceği, avantaj sağlanamayacağını sağlamış olduk demişler. Böyle.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Abi bu ne ya?
<laughs> Yok böyle yani daha da önümüzdeki zamanlarda tekrar bir toparlayacaklar bununla alakalı.
<laughs> Yok. Orada şimdi tabii üzerine çok az bir konuşmak lazım. Şimdi yüz dolar verip oyun yapma işi ve işin medya kısmına doğru artık biraz daha dönmüş olması. Tabii trading card benim çok ilgilendiğim bir kısım değil. O yüzden hani ekstra bir bilgi benim için.
Evet.
Ee, çok da umurumda değil istersen kar. Ben almadım ve satmadığım için çok ilgilenmiyorum.
Aynen.
Yani tabii önemli bir şeydir de ben şahsen ilgilenmiyorum. Ee, yüz dolara işi sokmak da biraz da işi temizletecek bir olay gibi geliyor bana.
Evet.
Gene aslında benim için çok fark eden bir şeydi. Çünkü ben Greenlight'tan oyun kovalayan bir insan değilim. Benim zaten gördüğüm oyun Steam'de genelde Greenlight'tan çoktan geçmiş.
Evet.
Üzerine konuşulan bakın bu güzel denilen oyun olduğu için hani gittiğim bir şey ama tabii oranın da sonuçta bu şekilde çöpe dönmesi kimsenin işine gelmeyecek bir olabilir.
Kesinlikle.
İşin medyaya kayması önemli. Çünkü orada şimdi mesela videoları çıkıyor dedin ya sen kuret şeylerin söyleyemiyorum.
Evet.
Kuro, kuro, kuret, küratörler buna daha iyi bir isim bulmaları lazım.
Küratörlerin. <laughs>
Creator falan ne bileyim. Ee, o yazan arkadaşların videoları çıkıyor. O videolar mesela YouTube embed videoları mı?
Evet.
Yani YouTube embedlerini o, o, oraya koyabileceksin yani.
Olabilecek. Evet, bir tane screenshot koymuşlar.
Mesela
Mock-up'tır belki değişir ileride ama hani doğrudan Steam'e upload etmiyorsun, linki veriyorsun ve gözüküyor embedli olarak.
ya şimdi tabii Steam kendi işine platform haline gelmeye çalışıyor.
Evet.
Bambaşka bir platform haline gelmeye çalışıyor. İşin sosyal kısmını da yapması lazım bunun için. Ee, ve uygun da. Sonuçta insanların bir şekilde vakit geçirdiği bir ortam var orada ve bu daha fazla vakit geçirecektir.
Evet.
Mesela medya ayağı biraz buraya kayabilir. Hani buraya da bir güç verebilir. Ya gerçekten medya, medya için de işler zor. Her platformda böyle bir bulunman gerekiyor ki ipin ucu kaçmasın.
Bulunmak gerçekten zor bir şey.
Allah bir şey çıktı oraya girelim. Twitter çıktı oraya gir. Instagram çıktı oraya da hemen post at. İşte Tumblr çıktı oraya çıplak fotoğraflarını yükle falan.
<laughs>
E, Tumblr'a böyle bakıyorum ben. Bana çünkü biri Tumblr gösterdi. Dedim bu Tumblr değil. Bu dedim affedersiniz başka bir site yani. Hani neyse konu nasıl buraya gelebiliyor anlamadım ben de.
Evet. E... <laughs>
Nasıl geldiğini hatırlamadım konumu. Bu arada arkadaşım Orhun'du.
Ya işte sonuç itibariyle <laughs>
<laughs> Şaka yapıyorum, Orhun değildi.
her plan <laughs> Abi her platformda evet e, bulunmak isteyebiliyorsunuz ve bulunmanız da gerekiyor ve şöyle bir şey var yani hani e, Steam'in problemi burada biraz buydu. Şimdi Total Biscuit diye bir adam var, YouTuber'dır kendisi ve aslında Steam'deki hani ilk günlerden beri yapan ve en büyük küratördür.
Evet.
Yani milyona yakın takipçisi vardı orada ama bizzat kendisi de evet.
Oo. Ama Total Biscuit tabii çok önemli bir eleştirmen YouTube dünyası için.
Evet ama mesela onu sürekli yapmış olmasından kaynaklı olarak takipçi edinmiş bir yanı da var yani hani e, sadece ya bir dünya YouTuber belki orada ama o gerçekten zaman da harcıyordu orada onlara yani o şeyleri yazmak için.
Ya çünkü onu YouTube biraz Eğlence odaklıdır ya. Onun olayı eleştirmek üzerine olduğu için e, takipçilerin Steam'de olması çok olması daha çok mantıklı geliyor.
Evet.
Çünkü adam hani eleştirmen zaten bunun üzerine yani.
Mantıklı. Evet. Bir de şey de vardı mesela altmış F P S polisi diye de bir küratör sayfası vardı onun. Bir oyun altmış F P S çalışıyor mu çalışmıyor mu?
<laughs>
Sadece bununla alakalı böyle böyle evet üzerine düşünmüş yapmış olduğu bir şeydi ve adam bile hani şey diyordu.
Çok mantıklı.
Ya ben işte bu kadar takipçim var ama takipçilerime bir şey sağlayamıyorum ki. Sadece bana işte iki yüz karakterlik bir yer sağlamışsınız. Ben orada bir şey yazıyorum. Adam ondan ne anlıyor, ne kadar anlıyor? İşte hani ne kadar gözüküyorum? Eee belirsiz.
Belirsiz.
Bir yararımız yok hani kullanıcıya ve bir etkim olmuyor falan diyordu. Buna da bir işte biraz e, ki zaten dediğim bu işte Valve'a ta, e, davet edilen insanlardan bir tanesi de Total Biscuit'ti zaten.
Şimdi zaten Valve'ın bence bundan sonraki aşaması bu kısım için şu olacak. E, maddi kazanç sağlamak olacak içerik üreticilerine. Yani maddi kazançtan kastım cebine yüz lira sıkıştırın şey alın falan değil.
Evet.
Yani Steam parası olur bu.
Evet.
Başka bir şey olur. Bazı oyunlarda indirim hakkı tanımak olur. Ki zaten aslında şeyi söyledin sen.
Aynen öyle.
Eleştiri direkt doğrudan kod gidecek insanlara diye söyledin ama hani çünkü içerik üretmekle ilgili en büyük problem şudur her zaman için. İçerik üretirsin, sevdiğin için yaparsın bunu. Ama bir noktadan sonra para kazanman gerekir ki bunu yapmaya devam edebilesin yani.
Evet.
Steam, Valve da salak değil. Bunun böyle olması gerektiğini biliyor zaten. O yüzden oradaki insanlara bir şekilde maddi bir tatmin de edebilecek bir şey sunması gerekiyor diye tahmin ediyorum ki emeklerinin karşılığını bir şekilde kazanmış olsun adamlar.
Gerekiyor. Aynen öyle. Yani işte ya YouTube'daki monetization'a benzer bir sistemin gelmesi gerekiyor ama tabii nasıl oturturlar onu, nasıl yaparlar çok bilemiyorum ama e, sonuç itibariyle ya hiçbir şey olmasa aslında e, medyanın işini ya da işte gerçekten içerik üreterek bir şeyler e, yapmak peşinde olan insanların işini kolaylaştıracak olan kısım aslında daha resmi olarak duyurulmamış olsa da e, key yollama mevzusu olacak.
Yani.
En azından keylerimizi almak kolay olacak.
Evet.
İletişime geçmek daha kolay olacak. Belki e, çok büyük olan YouTuber'larla ya da işte Twitch yayıncılarıyla hani e, daha ilk günden ya da işte ilk beta açıldığı andan key almaktan ötürü hani içeriği üretmek, ilk içeriği üreten olmak e, sayesinde yarışabilecek konuma da gelmeleri e, mümkün olacak vesaire.
Olabilir.
Yani bir avantajlı bir yan. Yani Steam çok büyük bir platform. Herkes de yararlanmak isteyecek. Steam'in de e, Valve'ın da en azından bu yönde bir adım atması bence olumlu geldi.
Olumlu. Bence de olumlu ya. O zaman efendim şimdilik bizden bu kadar diyelim. Ee, Orhun'a teşekkür ediyoruz. Bize öyle güzel bir topik açtığı için kendisine.
<laughs>
Ee, ben iyice video başladığında dik duruyordum. İyice böyle oldum. Evet Orhun'cum. Güzel videoydu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dediğimiz gibi on Haziran'da Chapter beşte hep birlikteyiz. Canlı yayınlarımız da olacak ama oraya gelmeniz tabii sizin için de daha keyifli olabilir diye düşünüyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Killer. Ebis iki kill aldı. Ebis üçüncü kill'i de aldı. Belki de takımına roundu kazandırdı.
Pasını verdi Podolski. Podolski vuracak mı? Vurdu!